Evet, denedik bir şeyler bakalım. Şu dijital görüntü işleme, yapay zekalı muhabbet için güzel bir şey çıkarabiliriz ortaya. Dikey çektik. Yatay çeksek de olurdu. Bir de yatay mı çeksek, ne yapsak? <laughs> Of ya. Ama zormuş ya. Kamerayı tutup çekmek. Kol havada. Talimli olmak lazım. Her ne kadar kamera hafif de olsa o kaslar öyle durmaya alışık değil.
Bunun özelliği ne?
Of deist. Ay ay. Gündüzü 12 saat uyumamışım gibi şimdi esniyorum ya. <laughs> Ama var ya en az 8-10 kere uyandım anasını satayım. Uyanıp uyanıp uyudum, uyanıp uyanıp uyudum. Ay ay. Ey, tipsiz. Ya bu eldivenler çok tatlı ya. <laughs> Sıcacık tutuyor lan insanın elini. Burada da yatay çekeyim ya. Evet. Durduracağız görüntüyü. Mecbur durduracağız. Çünkü bir şeyler deniyoruz. Bisiklet yolundan mı çekeyim, nerede çekeyim? Neyse şurayı geçeyim de. Arka planı nasıl oldu önemli mi? Bence önemli. Durayım ben burada çekeyim anasını satayım.